Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte TEDİ'ye gidiyoruz. TEDİ'de harika ürünler gelmiş arkadaşlar. Yeni ürünler var. Şahane indirimler var. Hepsini size göstermek istiyoruz. Umarım keyifle izleyeceğiniz, sonuna kadar izleyeceğiniz güzel bir video olur. En güncel indirim haberlerinden en uygun fiyatlı mağaza ve market turlarına haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Lütfen abone olarak bizlere destek olun. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli, çok değerli arkadaşlar. O zaman biz bir önce videoya geçelim. Sizleri bu güzel ürünlerle baş başa bırakalım. Hepinize keyifli seyirler diliyorum.
Çay set emaye demlik 2 kupa 500 lira, 499 liraymış. Bak çok da güzel, uygun da fiyatı. Şöyle bak. Bakınız ne kadar güzel.
Şöyle cam cezve var arkadaşlar. Bunun fiyatı 70 liraymış burada.
Şu.
Haha, içinde ama. <laughs>
Bakalım içindekine nasılmış.
Hı hı.
Aa, çok güzel. Baksanıza büyüklüğü falan harika.
Çok güzelmiş.
Kalın da camı. Çok ince değil yani.
Şurada da var. Bunlar biraz daha ince cam. Bu da 70 liraymış.
Bunların biraz daha ince şeyi camları.
Hı hı. Şöyle yeni gelen ürünler de var. Bak onları da göstereyim. Şu French press mesela 150 liraymış.
Bir bakalım nasılmış. Şöyle bak. Ay çok güzel.
Çok güzel gerçekten. Şurada da termo bambu kapak 159 lira French press var. Bunu gösterelim bir de anne.
Ona bakalım. Lütfen bir göstereyim.
Açık açık. Ha, şöyle göstereyim.
Şöyle bak. Çok güzelmiş bu da.
Bu da yeni gelen ürünlerden 160 lira. Anne şurada yeni gelen ürünler var baksana.
Şöyle tekrar yerine koyalım. Aa süpermiş.
Şunları gösterelim mi size? Peynir saklama kabı var bambu.
Göster.
Bunun fiyatı 60 liraymış. Bak bu yeni arkadaşlar.
Ay çok güzel. Vallahi çok güzel kullanışlı.
Şu dönen sunum tabağı var. 29 santim. Bu da yeni ürün. Şöyle arkası altından dönüyor. 200 liraymış bunun fiyatı da. Bak döndüreceğim de nasıl döndüreceğim ben?
Dur ben yardım edeyim.
<laughs> Nasıl döndüreceğiz anne?
Döndüremeyiz çünkü şurası şey streçli.
Döndüremeyiz. Evet şu an kapalı. <laughs> Doğru. Şu var. Bak bu da 100. Yok bu da 200 liraymış. Bu da yine dönüyormuş arkadaşlar. Şöyle altında şeyi var. Bu da 4 bölmeli bambu. 200 lira.
Asıl şuna bak, süper.
Aa, peynir tabağı.
Bak şöyle harika sunum tabağı.
300 lira.
Bu da yeni gelmiş.
Böyle şeyleri de var. Çok güzelmiş gerçekten. 3.
Böyle bitki çayı demliği var. 149 lira 99 kuruş. Şöyle size yakından göstereyim. Bak paçininmiş. Bayağı da güzel yani.
Böyle 8 parça 2 katlı baharatlık seti var.
Bu 250 liraymış galiba, değil mi?
Ben size bir göstereyim. Evet, 250 lira. Şöyle
Aa.
gösterebildiğim kadar. Nasıl göstereceğim onu da?
Gösteremezsin anne bunu. Ben şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim.
Bak şöyle. Şöyle bak, üstünde 4 tane küçük kavanozu var. Aşağı altta da 3 tane kavanozu var.
Bak şurada resim var işte. Heh.
Resimleri var bak şurada. Çünkü onu gösteremiyorum, bayağı şey.
Açığı da yok. Hı hı.
Açığı da yok.
Şöyle kavanozlar var. Bunlar şu büyüğü 50 lira, küçüğü 45 liraymış.
44, ha 45 lira. Bak bayağı güzel bunlar da.
Hı hı.
Şu baharatlık var. Üçlü bak.
Anne o değil o.
Bu değil mi?
Hı hı.
Ha.
Şöyle bir tane şey var. Kesme tahtası spatula seti. 129 liraymış bu da.
Bak bunlar da güzel ha. Çok güzel bunlar, kullanışlı bir ürün.
Şunlar ne? Bunlar da kavanoz setiymiş. Üçlü.
Bakalım üçlü 199 lira.
200 lira. Hı hı. Aa bak bunu gösteriyorduk, hatırladın mı?
200 lira.
Hep kutusu vardı.
Hatırladım. Bak böyle açıkta.
Şöyle.
İlk defa şöyle açıkta. Şöyle cam saklama kabıymış bu. Bunun fiyatı yok.
Bunun fiyatı yok. Yazmıyor yani. <laughs>
Yazmıyor. Şunu onu boş ver.
Onun açığı var galiba ne?
Ha, şurada açığı var.
Şu.
Şu. Fiyatı da 60 liraymış bu.
60 lira. 700 mililitre diyor.
Hı hı.
Hı hı.
Şunlar ne ya? Boş.
O bundan işte, bunlar.
Ha tamam. Tamam.
Şöyle bak, şu aşağıdakileri göstereyim size.
Şunlar bak büyüğü kaç para acaba bunun?
70 lira.
Bu 70 lira. Şu bir küçüğü 60 lira.
60 lira. En küçüğü de 50 lira.
En küçüğü de 50 lira. Şu neymiş? Buna bakalım.
O da anne 60 liradan 50 liraya düşmüş, kavanozmuş.
Nasıl kavanoz? Bir bakalım. <clears throat> Aa, çok kibarmış.
Şöyle.
Çok çok güzelmiş ya. Bunlar da yeni gelen ürünlerden ama etiket, evet, etiketi yok bunların.
Bunları daha etiket bile koymamış, o kadar yeni.
Şunları desek mi ki?
Diyelim.
Bak 50 liradan 39'a inmiş şunlar. Şu 49 lira. Bu niye öyle? Bunun daha ucuz olması lazım. Bunda bir yanlışlık var.
Bence o onun fiyatı değil. Hı hı.
Değil, o farklı bir şey. Bu zaten 70 TL. Bak Amerikan servis 50 liraymış bunlar. 49,99. Şunlar 59 liraymış. Şöyle. İkili mi bu?
Yok, tekle.
Ha, tekli. Şöyle ha.
Karışmış.
Bak şunlar da var. Şu renkleri şöyle farklı renkleri de var.
Şöyle arkadaşlar şeyler var. Çok güzel çerezlikler var. Mesela bu dörtlüden kalmamış galiba. Bu kalp anne 200 lira.
Bu 200 lira şu.
Hı hı. O da 200 lira.
Bunlar 200 liraymış. Bayağı da güzeller.
Şöyle 4 bölmeli çerezlik var. Bu da 80 liraymış.
O da güzelmiş. Baksana şöyle 4 tane bölmesi var. Şuna bakalım. Bu bambu şey ya havluluk.
Havluluk 70 lira. Bak şurada etikette 70 lira.
70 lira bak şöyle. Hı hı, 70 lira.
Şunlar.
Çekmece içi kaşıklık bambu 250 lira. Şurada da çok güzel bir şey var.
Şunu söyleyelim.
Ama hani bu kahvaltılık diyor. Kahvaltılık şu altındaki.
Şu değil.
Bak altındaki.
Şu altındakini göster.
Bu.
Hı hı.
Bakın.
O ne kadarmış?
300 lira.
200-300 lira. Bak çok güzel.
Cam.
Şurası cam. Üstü de bambu.
Hı hı.
Şu da var ama bunu size gösterelim biz.
Bunun etiketini göremedim.
Göremedik. Eğer bulursak size söyleriz onu biz sonra bulursak.
200-300 lira gibi bir şeydi sanırım. Hı hı.
Şu var bak, ikili kahve fincan takımı var. 100 liraymış. Bak şunlar. Şöyle.
Bunun böyle 6 kişiliği de var arkadaşlar. O da 250 liraymış. Ama bunun tabakları biraz daha ince deminkine göre. Onu söyleyeyim size.
Şu da <clears throat> 80 lira ikili bak. Bunlar da böyle.
Bunlardan biz de almıştık.
Bundan aldık, biz kullanıyoruz.
Memnunuz. Onu da söyleyelim.
Memnunuz. Sizler de kullanıyor musunuz? Bize yorumlara yazarsanız herkese bir fikir olur.
Dur anne, şunun altındakiler. Bunlar değil.
Şu altılı 300 liraymış bak, siyah fincan takımı.
Hı hı.
Şöyle ben size göstereyim yakından. Ay çok güzelmiş, baksanıza. Harika. Şöyle koyalım.
Bunu koyalım geri yerine.
Şu ikili de var ama onun fiyatı yazmıyor.
Onun fiyatı yazmıyor. Şunlar da 250 lira.
250 lira.
Bu nereden gelmiş?
Bilmiyorum ki nereden gelmiş. Şunları biz gösterelim.
Bunlar.
Şunlar. Bunlar 250 TL.
Hı hı. Ay şurada çok güzel bir fincan takımı buldum. Bu da 300 liraymış anne.
Aa, o da çok güzel.
Şuna bakar mısın? Bak şöyle göstereyim size.
Aa, baksana, göster sana. Bunlar da çok güzel. Yeni gelmiş. Bak şu. 200 lira.
200 lira.
Ay çok güzel bunlar. Altılı arkadaşlar. Vallahi bayıldım bunlara. Bunlar da yeni gelmiş.
Bunlar çift cidarlıymış. Çok güzel oluyor gerçekten.
Bak şöyle. Harika.
Bir de şöyle var anne.
Şunlar ne? Burada da var bir şey.
Onlar da fincan, kahve fincanı.
Bak ikili. Ay bunlar da çok güzel. 100 liraymış.
6. 6 yok galiba.
Altılı mı?
6 yok. Altılı altılı. 6 kişilik ama 6 yok galiba.
Altılı. Altı yok.
Hı hı.
Böyle 6 kişilik 100 lira bu küçükleri.
Bardak sadece yani.
Ay çok güzelmiş onlar da.
Bak şunlar da şey kulplu şey cidarlı diyor.
Tamam.
Yine bunlar da şey 100 lira.
Bunlara bakalım. Şöyle.
Kulpsuz herhalde bunlar da değil mi?
Bu kupsuz sanırsam.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim.
Göster. Aha.
Ay bu da çok güzel.
Ay bu bardaklara bayıldım.
Çok güzel valla. Çok güzel yeni şeyler gelmiş.
Çok güzel gerçekten. Biz sizlere en güncel ürünleri çekiyoruz.
Yeni ürünler.
En güncel şeyleri çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hemen çekip atıyoruz sizler için güncel videolarımız.
Hiç bekletmiyoruz elimizde bile. Siz gidin yararlanın diye. Biz yani hemen güncel çekiyoruz. Şöyle.
Hı, çok güzel gerçekten. Baksana. Şöyle bir de fincanları da göstereyim. Bak bir tanesini çıkarmışlar hazır. Ben de şöyle göstereyim. Bunların fiyatı da 100 lira olmuş. Bunlar da.
100 lira.
<laughs>
Bunların farklı renkleri de var. Bak şöyle göster renklerini.
Göstereceğim şimdi aşağıda. Dur. Şunu koyalım geri.
Hı.
Bak şurada farklı renkleri de var. Etiketleri de göstereyim.
Farklı şeyleri de göstereyim şöyle.
Lisanslıymış. 100 lira bak bunlarda.
Bu kupalar güzelmiş. Harry Potter'lı.
Baksanıza. Çok güzel. Şöyle çok güzel tabaklar bulduk. Yeni model, yeni gelmiş arkadaşlar. Böyle taze taze 19,99, 19,5 santimmiş. Bak bunları size ilk defa gösteriyoruz.
Hı hı. Şu altın yaldızlı kenarları olanlar, bunlar da 20 liraymış arkadaşlar. Onlar elindekiler 10 lira anne.
Bunlar 10 lira.
Bak.
Süper. Aa, süper. 10 liraya ne kaldı?
Şu da 10 lira.
Çok güzel.
Ay bunlar çok güzel. Çok hoşuma gidiyor benim. Çok kibar.
Kibar. Bir de fiyatı da çok güzel, uygun.
Bunlar da 10 lira.
Bunlar da 10 lira. Bak 10 lira. Şunları gösterelim. Bunlar da 10 lira.
Aa evet.
Evet. Bunlar da 10 lira. Daha ne olsun yani. Şunu gösterelim. Bak şu farklı bir model. Şunlar da.
Bunlar da 10 lira.
Evet. Şöyle 10 liralıkları size gösterelim. Hepsi de şu 15 liraymış sadece.
Aynen baklava dilimi.
Heh, şunlar da 10 lira. Bak şunlar da çok güzel. Yıldızlı. Şunlar 10 lira. Süper.
Bak şunlar da 10 lira. Şekerlik. 10 lira şekerlik.
Hı hı.
Çok iyi ya. Şunlar da 20 liraymış anne, servis tabakları dik kenarlı.
Şöyle bak. Kocaman tabak, servis tabağı. Daha ne olsun? Dur.
Bu da yeni arkadaşlar. Salata kasesi 70 liraymış. Bak şöyle.
Aa, bak şu. Ay çok güzel. Ağır da değil. Hafif. Harika. Fırın kapları var bak. İkili hem de 100 lira arkadaşlar şunlar. Yuvarlak. Bir küçüğü var, bir büyüğü var.
Hı hı.
Şunlar da aynı şekilde. Bir büyük bir küçük. Kare şeklinde 100 lira. Şunlar da 69 lira bak şunlar. Ben size bir açayım göstereyim ya. Merak ettim ben de.
Ben de gösterelim. Böyle şey gibi galiba, papatya şeklinde.
Bir göstereyim şeklini.
Hı hı.
Bak şöyle bak. Ay çok güzelmiş. Şöyle. Bak şunu ikili arkadaşlar 199 lira.
Paspas. Banyo paspas.
Bu da aynı şekilde 199 lira. Bak şu pembesi güzel.
Pembesi ben de beğendim. Diğerinin şeyle tüyleri çok sık değil de.
Bu şey ya, siyah biraz tozu toprağı gösterir.
Hı hı. Evet. Bu ne acaba? Bunun fiyatı pos.
Varsa göstereyim bakayım.
Pos şeyi.
Posta. Ben bunu alınca bile kaç paraymış?
Ah buldum buldum buldum. <laughs> 250 lira anne.
Aa, güzelmiş ama. Dur.
Kaç biliyor musun? 75'e 150 santim.
Bayağı da güzel bak. Şöyle. Elime almışken göstereyim.
Hı hı. Şöyle bak, şunlar da 200 lira post ikili klozet takımı. Sarı renkli, çok güzelmiş. Şöyle kahverengi. Bu ne? Bu ne kadar acaba? Bunlara da bakarız şimdi.
Halıymış. 400 lira. Çok da güzel.
Güzelmiş. Söyleyelim şunu da.
Bak şöyle 130'a 190 halı var. 1000 liraymış ama çok güzel.
Şu alttaki yeşil beyaz.
Şu yeşil beyaz. Şu sepetlerin fiyatlarını göstersen. Bunlar.
1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara bakın.
Heh.
Şöyle boyutlara göre değişiyor fiyatlar.
Evet bak bir numarası 350 liraymış şu küçüğü. 2 numarası da büyüğü. Büyüğü kaç para? 500 lira.
Hı hı, 500 lira.
Bak şu tüy toplayıcılar, tüy alıcılar. Bak 3 tanesi 50 lira.
50 liraymış bunun fiyatı. Şöyle mandal seti var.
Bayağı uygun.
Bak bunlar da onluymuş. Bunlar da 30 liraymış.
Ay çok güzel.
Şunlar var. Poşet sıkıştırma mandalı 5'li 10 liraymış. Bunlar poşetlere falan çok kullanışlı oluyor. Biz Ikea'dan almıştık. Burada da varmış.
Bak şu tekli 30 lira.
Hı hı.
Ondan sonracıma şunlar var.
Kapı sinekliği mıknatıslı. Bunun fiyatı da ne kadar?
Bakalım.
Yazmıyor.
Bulacağız da nerede bulursak vereceğiz. Şu küçüğünü söyle bari.
Küçüğü var pencere sinekliği 30 lira.
30 lira. Bu da büyüğü 40 lira falandır, yazmamışlar ama.
Ayıcıklı çöp kovası var. 1.1 litre 25 liraymış bu da bak. Şunların şeyleri çok güzel.
Şu küçükleri.
Tipleri çok güzel.
Şunları göstereyim. Bak şunlar da çok güzel. Farklı bir şeyler gösterelim bu sefer. 4 litre 60 liraymış. Bak şöyle size göstereyim. Boyutunu da şöyle bak. Bunun siyahı da var. Bak. Siyahı var. Şöyle arkasında grisi var. Şunlar var. Banyo şeyleri, tuvalet fırçası 129 lira. Şu 149 lira. Şöyle ahşap saplılar. Şu var açığı 60 lira.
60 lira. Bu silikonmuş.
Şunlar var 49 lira sıvı sabunluk. Şu 70 lira. Şöyle. Ham seti var arkadaşlar.
Bunun fiyatı şu anda yazmıyor anne.
Yazmıyor. İşte bu değil mi?
300 mü 400 mü? Yok o değil.
129. Ha o değil.
300 müydü 400 müydü? Ben katalogdan görmüştüm de.
Evet. Geçen zaten siz bir kataloğa bakarsınız. Bak şöyle. Şöyle üçlü bak. Çıkartmaya çalışacağım sizin için.
Hı hı.
Bak şöyle. Bir tanesini göstereyim.
Heh.
Bak şu. Bu şekilde 3 tane. Büyüğü bu en küçüğü.
Şöyle bir orta boyu var. Bir de büyük boyu var. Şu hepsini de çıkartamayız. Şimdi kap bozulur.
Aynen. 3 tane. Küçük, büyük, orta, büyük. Hı hı. O şekilde. Şu tavayı söyleyelim size. Balık tavası. Bu da şu mu?
Şu anne şu.
Ha. 299 liraymış. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle tabii 2 tane oluyor bu. Şöyle koyuyorsun. Şöyle kapaklı oluyor yani.
Hı hı, kapaklı oluyor.
İkisi. İkili oluyor.
Şöyle kek kalıpları var. Bunlar da kaç paraymış ya?
Kek kalıbı 80 lira bak şunlar.
80 lira gibi bir şey galiba. Evet.
Şöyle bak çok da güzel. Şunlar var. Kelepçeli. Bunlar da 129 lira.
Şu şeyi de söyleyeyim ben. Un eleğini.
Hı hı.
60 liraymış bu. Bak şöyle.
Şunlar da kek kapsülü yağlı kağıtmış. 24'lü 49 lira bak şunlar. Kek koyuyorsunuz bunların içine kalıp.
Şöyle fındık kırıcılar var metal. Bunlar 40 liraymış.
Şunlar var. Daha 50 lira.
Onlara 50 lira daha büyükleri. Onlar ceviz kıracağı.
Şu makaslar 50 liraymış. Şu ne bu?
Bu sarımsak ezici.
Sarımsak ezici. 60 lira.
Şunlar da aynı şekilde sarımsak şeyi.
Bak şunlardan biz almıştık, çok güzel limon sıkacağı. 100 liraydı bu.
Onlar çok güzel.
Öyle.
Onları tavsiye ediyorum. Eğer ihtiyacınız varsa alın.
Evet.
Çok kullanışlı. Şimdiye kadar niye almamışım? Yani kendime kızdım. Şu 70 lira dondurmalık.
Dondurma kaşığı.
Şu var bak şurada. Bunun fiyatı da 15-16 lira.
16 lira.
Şunlar var ikili 40 lira. Şu 29 lira tekli. Bu şekilde. Şu süzgeçler var. Şunları da söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Bu da 59 liraymış.
Hı hı.
Daha küçüğü de
Yazmıyor. Aynı mı?
aynıymış onlar.
Aynı mı?
Şunlar. Bu niye ucuz? Allah şaşırdım.
60 lira.
60 lira. O büyük.
Ben de anlamadım.
O büyük hem de. Şu patates ezmesi 39 lira. Şu maşalar bak.
Bu maşa çok güzel.
Şunlar çizmez işte bak. Güzel.
50 lira.
50 lira. Kullanışlı bayağı. Şu çırpıcılar 29 liraymış. Bu şekilde. Piknik sepetiymiş bak. Bu 199 lira. Şöyle size göstereyim. Bak şöyle. Gayet de güzel.
Şurada da piknik örtüsü var. Bu da 60 liraymış.
Bunlar. Bak. Renkleri de çok tatlı ya. Baksanıza. Harika. Bak şu başucu sürahileri de 29-30 lira diyelim.
30 lira.
Bak şöyle. Bardağı da var. Sürahisi de var. Hoşuma gitti. Bunlar da
25 liraymış ölçek kabı.
şöyle.
Ölçek bardağı da alırız.
Çok da güzelmiş. Şunlar var. Bunlar da 25 lira. 480 cc'ymiş. Meşrubat bardağı. Bak şunun mavisi de var şöyle laciverti. Yastıklar, Lisko yastık 50'ye 70, 129 lira bak şunlar. Çok da güzel oluyor bunlar.
Ne güzelmiş değil mi?
Evet.
Bunlardan biz de almıştık hatırlıyorsanız.
Biz de aldık. Bunlar çok güzel. Güzel yani insanın başı rahat ediyor bunda. Şunlar var.
Penye lastikli çarşaf.
129 liraymış bunlar da tek kişilik. %200. Şu penye çarşaflar çift kişilikler
150 lira.
150 lira şunlar.
Boyutları da 160 ne diyor? 160'a 200 artı 25.
160'a 200. Şu küçük tek kişilikleri de var. Onlara da bakarız sonra.
Onların da fiyatları yazıyor şurada bak. Ne yazıyor burada?
Yazıyor mu?
130 lira.
Bu tek kişiliklerde 130 TL'ymiş. Şöyle göstereyim bak size.
Bir de şurada bak yastık kılıfları var ikili 70 lira.
Bunlar da çok güzel. Baksana renkli, rengarenk. Renkleri çok güzel. Her yastık kılıfı ikili 70 liraymış. Bunlar da böyle beyaz.
Hı hı.
İçine koyuyorsunuz işte yastık kılıf. 50'ye 70. Şöyle çift kişilik pike var. Bu da 200 liraymış. 180'e 235. Ay çok güzel baksana bunlar. Şu rengi de var. Bayağı büyük.
Bunlar ne? Aa, baskılı pikeler.
Aa, bunlar yeni gelmiş.
Bunlar yeni gelmiş.
Çok güzel. 160'a 230, 160 lira. Bak şunların renklerine bir bakar mısın?
Çok güzel.
Bak şöyle.
Şöyle bak, her rengi var. Size renklerini göstereyim. Bayıldım bunlara ya. Eğer ihtiyacınız varsa alın derim bunları. Bak şurada yatak örtüsü var.
Ne bu? Yatak örtüsü.
Çok saçaklıymış. 400 liradan şu 250'ye düşmüş. Baksana. Mavi. Bu da çok güzel. Bir tane kalmış.
Şurada da masa örtüleri var. Dersiz masa örtüleri. 300'den 200 liraya düşmüş bu da.
Yani bunlar da bu şekil bak. Bunların farklı renkleri de var.
Şöyle bak, bu rengi güzelmiş.
Şu kırmızısını beğendim.
150'ye 220 santim.
Evet, şu kırmızısı güzel.
Evet, ben de onu beğendim. Bunlar ne? Bunlara da bakalım. Bunlar da yatak örtüleriymiş. 500 liraymış.
500 mü?
Hı hı.
Ha, şu bak.
Müslin saçaklı diyor.
200'e 220 ölçüleri. Şurada bir tane de şu var. Bak bu daha güzel. Ben de bunu da seviyorum. Bunlar daha her yere uyuyor. Ama bunun fiyatı yok. Aynı fiyatları belki de.
Belki.
Hı, şu var. Şöyle farklı renkleri var. Çok güzel şeyler var. Pikeler.
Çok güzel. Bak şunların renk. Bak anne, bunlar 200 liraymış. Pike tek kişilik diyor.
Evet.
Şunların renklerine bakar mısınız?
Çok güzel. 200 liraya.
Rengine.
Harika. Şurada çok amaçlı örtüler var. 170'e 210, 179 liraymış. Ben size şöyle yakından göstereyim. Ben şunu beğendim. Çok güzel. Bak şu da var. Pembesi de var. Şunlar da var.
Şurada anne çift kişilik baskılı pikeler var. 200 liradan 160 liraya düşmüş bunlar. Evet, bunlar.
Şunlar değil mi?
Hı hı.
Ay çok güzelmiş bunlar. Şunun renklerine bak ne kadar canlı. Şöyle farklı renkleri de var bak.
Hı hı.
Şu da güzel. Canlı. Şu kek fanusunun fiyatı 28 santim 200 liraymış. Az önce bulamamıştık. Şu bulaşıklığı da söyleyeyim size. Bu da 200 liraymış bak. 44'e 33. Çok da güzel. Şu tepsi var bir tane de. Onun da fiyatını size söyleyeyim. O da 250 liraymış. Bak şu bambu. Bayağı büyük bir tepsi. Şurada. Şöyle merdaneliler var. Silikon. 60 liraymış bak bunlar. Şöyle açıklarını göstereyim size. Bak çok da güzel, minik minik. Harika. Şunları söyleyeyim size.
Amerikan servisler.
Amerikan servis 19.90, 19.99. Bak şöyle.
20 lira bunlar.
20 lira diyelim. Düz hesap.
Şu dörtlü Amerikan servisler var anne. Onlar da 100 liraymış.
Bak dörtlü. Şu ikililer onu 50 liradır.
İkililer ne kadar? 50.
Bak bunlar da çok güzel.
50 50. Öyle yazıyor.
İkili. Şunlar da bak 50 liraymış bak bunlar da. Ay çok güzel. Şunlar baksana da renkleri falan. Harika vallahi, bayıldım bunlara. Fiyat. Şöyle bir tane mokopot var. 9 fincanlıkmış. 200 lira. Baksanıza şöyle.
Bu da yeni gelen ürünlerden.
Çok güzel. Altın sarısı. Şu da indirimde.
Şöyle su bardağı var altılı.
Bak.
Bu 40 liradan 30 liraya düşmüş.
Bak çok güzel altılı su bardağı.
Paşabahçe'nin.
Paşabahçe'nin.
Şunlar da 30 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da şöyle göstereyim. Şunlar var.
Şunlar da 40 lira bak üçlü.
Bu gayet de güzel, uygun fiyatları. Gel. Şöyle 12 kişilik çay seti var. 120 13 parça bak.
6 kişilik 13 parça.
Çok güzelmiş kız bu.
Bunun fiyatı 129 liraymış.
Bak şöyle göstereyim ben size. Minik yani. Çabucak biter bunda çay.
Hı hı. Bayağı minik ama güzelmiş.
Hı. Bir de şekerlik var.
Aa bak şunları gösterelim anne. Şurada çay bardakları var. 6 liraymış bunlar. Ne kadar ucuz değil mi?
Aa, 6 lira harika.
Bak etiketini de şöyle göstereyim.
Bak şöyle modelleri de var.
Farklı farklı modelleri de var. Bir de bunların tabakları da var.
Şu çay Bak bunlar da 10 liraymış. Bayağı uygun fiyatları 10 lira.
Hı hı. Altılı çay tabağı var. O da 60 liraymış.
Şunlar. Modeline bir bakalım nasılmış.
Bakalım. Aa bunlar şey. Güzel Paşabahçe'nin şeylerine benziyor.
Aa, biz bunlardan çok arıyorduk. Bak burada bulduk.
Evet evet.
Çok güzel bunlar.
Burada varmış. Bunlar çok güzel oluyor gerçekten.
Evet.
Şurada da çay takımı var. Altın yaldızlı 200 liraymış bunlar da. Bunlar.
Ha, dur onlara bakalım.
Tane şöyle.
Altı böyle.
Yani böyle.
Üstü de böyle yani.
Biraz uyumlu değil gibi.
İki renkli ha.
<laughs> Keşke bunun da altın sarısı yapsalarmış. Şey.
Bilmiyorum. Ha, evet.
Bunun rengine benzetselermiş.
Evet evet. Bu farklı böyle yapmışlar. Bir de şuna bakalım.
O da mı aynı?
Bu da 200 lira.
Aynı aynı.
Aynıymış.
Evet arkadaşlar, Tedi turumuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market turlarından, en uygun fiyatlı mağazalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok anlamlı. Lütfen bizlere destek olun. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun. Destekleriniz şimdiden çok kıymetli. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.